Herkese merhabalar. Bugün sizlerle trigonometrik fonksiyonların birim çemberde gösterilmesini işleyeceğiz. Daha sonrasında trigonometrik fonksiyonun sıralaması ile ilgili pratik bir bilgi vereceğiz. Evet, şimdi birinci birim çemberimizdeki fonksiyonumuz sinüs alfaya bakalım. Önce bir 4 tane birim çemberimizi çizelim. Şimdi sinüs alfa fonksiyonuna bakacak olursak alfa açısının birinci bölgede şu aralıkta bir açı olduğunu düşünelim. 90 ile 0 arasında. Birim çember olduğu için bütün uzunluklarım, yarıçaplarım bir birim olacak. Ve bakın şimdi şurada bir dik üçgen oluşturursak gençler. A, B ve O merkez diyelim. Ve sinüs alfa yazalım. Sinüs fonksiyonumuz neydi? Karşı bölü hipotenüs. Alfa açısının karşısındaki kenarım AB. Hipotenüsün bir birim olduğu için AB uzunluğum neye eşit oldu? Sinüs alfaya. Ve trigonometrik fonksiyonların koordinat eksenlerinde bizim y eksenimizin sinüs ekseni olmasının sebeplerinden biri, bakın gördüğünüz gibi dikeydeki uzunluğun sinüsü verdi. Dolayısıyla bu eksenin sinüs olmasının sebeplerinden biri de budur. Şimdi gelelim diğer birim çemberimizde kosinüs uzunluğu bulmaya. Bakın yine çizdim. Alfa açım burada. Yine A, B ve O merkezlerini şurada bir dik üçgen oluşturalım. O merkezini çizdim. Ve bakın yine birim çember olduğu için yarıçapım bir birim. Bu sefer kosinüs bulmak istediğim için kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs olacağı için OB bölü bir birim gelecek. Dolayısıyla OB uzunluğum direkt kosinüs alfa eşit olacak. Ve x ekseninin, yani yataydaki ekseninin kosinüs ekseni olması sebebi aslında gençler gördüğünüz gibi x birim uzunluğumun kosinüs alfaya denk geliyor olması. Şimdi devam ettim tanjant ve kotanjant fonksiyonlarının gösterimlerine. Şimdi burada şöyle bir fark olacak. Tanjant tabii ki daha farklı bir gösterime sahip olacak. Çünkü bizim için tanjant oranı karşı bölü komşu. Şimdi karşı bölü komşuyu bulmak için de bir birim uzunluğumun yarıçap olan, yani bu sefer yatay eksendeki bir birimi kullanacağım. Ki dolayısıyla bakın A, B ve O merkezi olsun bu sefer. Şimdi tanjant oranım neydi?
Karşı bölü komşu. Karşıdaki uzunluğum AB, komşudaki uzunluğum yarıçap bir birim olduğu için bu sefer şu dıştaki AB uzunluğum ne geldi? Tanjant alfaya eşit geldi. Devam ediyorum. Kotanjantın gösterimi için bakın bu sefer şuradan bir teğet alalım. Çünkü komşu bu sefer karşının bir birim olması gerekecek. Alfa açım yine burada. Dikkat ediyoruz. Şimdi Z kuralından paralel olduğu için zaten şurada bir dik üçgenim oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Yine bu sefer burası A, bura O merkezi, bura B uzunluğum olsun. Alfa açısını buraya taşıdığım zaman yarıçapımda bir birim olacağı için şimdi kotanjant alfa yazıyorum. Bu sefer buradaki komşu bölü karşı olacağı için AB bölü 1 gelecek. Kotanjant alfa buradaki AB uzunluğuna eşit olacak. Şimdi gençler bunların gösterimleri aslında zaten ezbere biliniyor. Direkt de zaten sınavda size bunu sormuyorlar. Burada sadece bir pratik bilgi vermek istiyorum. Ezberlemeden mantığının nereden geldiğini görmeniz için. Şimdi bakın ben bu fonksiyonları tek bir birim çemberde dördünü birden göstereceğim. Şimdi şuradan bir teğet aldım. Bakın alfa açım burası. Bu sefer buradan da bir teğet aldım. Yine burası alfa açım olacak. Sonra şu içerideki küçük dik üçgenimle hangi oranları buluyorduk? Önce bir harflendireyim. A, O, A, B. Yani şuradaki dik üçgen birinci şekle baktığımızda şuradaki uzunluğum, yani aslında şu kırmızıyla çizdiğim neye eşit olacak? Sin alfaya. Dışarıda çizdiğim tanjant alfa, yani şu iki şekli birleştiriyoruz üst üste. Şuradaki taradığım bölüm daima tanjant alfa eşit olacak. O zaman dikkat ediyorsanız alfa açısı aynı açı mı? Aynı açı. Ve birinci bölgede sıralama yaparken eğer sinüs alfa ile tanjant alfayı kıyaslamak istiyorsak, yani sin 50 ile tan 50'yi, işte tanjantı sin bölü kos falan demenize gerek yok. Birinci bölgede açı aynıysa tanjant daima sinüsten daha büyük gelecek diyoruz. Gördüğünüz gibi birim çemberden de ispatı burada. Devam ediyoruz. Bakın buradaki değerim kotanjant alfaydı. Şu uzunluğumda kosinüs alfaydı zaten. Şimdi şurası hala bir birim, buralar bir birim. Bakın kosinüs alfadan kotanjant alfa arasındaki ilişkiyi gözlemliyoruz. Kotanjant alfa burası, kosinüs alfa burası. Yani kos alfa daima kotanjant alfadan daha küçük olacak diyoruz. Evet, daha fazla için, içerik için takipte kalın.